Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Şimdi Sıla yoluna çıkacak sürücüler dikkat diyelim. Bulgaristan'da aracınıza el konulabilir. Bulgaristan Sofya Büyükelçiliği yetkilileri Sıla yoluna çıkacak sürücülerin pasaport, oturum kartı, hız sınırı ve ehliyet uyarısında bulundu. Türkiye'nin Sofya Başkonsolosluğu yetkilileri Sıla yoluna çıkacak Avrupalı Türklerin Bulgaristan'dan geçerken nelere dikkat etmesi gerektiği hususunda açıklamalar yaptı. Avrupa'da yaşayan Türklerden Sıla yoluna çıkarken Bulgaristan'dan transit olarak geçecek vatandaşların her birinin çocuklar dahil pasaport ve ikamet sürelerini kontrol etmeleri gerektiğini söyleyen Sofya Başkonsolosluğu yetkilileri, sürücülerin ehliyetleri, yeşil sigorta kartları, kasko sigortaları varsa sigortada geçerli olduğunu gösteren belge yanlarında bulunmadığı durumlarda Bulgar yetkililer aracınıza el koyup bağlayabileceği uyarısını yaptılar. Bulgar yetkililer maalesef bu konuda çok taviz vermiyor. Araç bağlama olaylarıyla sık sık karşılaşıldığını söyleyen başkonsolosluk yetkilileri, yorulan sürücüler aracını kullanmak için eşine veriyor. Onlar da yanlarına ehliyet almadıysa yine arabayı bağlayabiliyorlar. Bulgar yetkililer unuttum, yanımda değil gibi bahaneleri asla kabul etmiyor. Aracın plakasına el koyulup araç bir ay bağlanabiliyor. Bulgaristan bu konulara çok çok dikkat ediyor ve tavizsiz davranıyor ifadelerini kullandı. Sıla yoluna çıkan sürücülerin pasaport ve oturum belgelerini de yanlarında bulundurmaları gerektiğini söyleyen yetkililer, yeni pasaportların 10 yıllık süreleri dolmak üzere olduğu için çoğu kişinin oturum izinlerini almaları da yetişmiyor. Dolayısıyla eski ve yeni pasaportlarını yanlarında getirmeleri gerekiyor. Ayrıca oturumları süreli olan vatandaşlarımızın Bulgaristan'dan geçişine vizesiz izin verilmiyor diyerek sürücülerin bu konuda hususlara dikkat etmesi gerektiğini hatırlattı. Konsolosluk yetkilileri Sıla yoluna oturumları süreli olan vatandaşların tek giriş değil giriş çıkış vizesi alması gerektiğini, Sırbistan Niş'teki Bulgaristan Konsolosluğundan da giriş ve çıkış vizesi alınabileceğini söyledi. Avrupa Birliği vatandaşlarının sadece kimlikleriyle Bulgaristan'a gelebileceğini fakat Türk vatandaşların Bulgaristan'a girerken pasaportlarının mutlaka yanında olması gerektiğini söylediler. Bazı vatandaşların gümrük kapılarında Türkiye'den getirdiği ürünlere el konulduğunu ve yüksek para cezalarıyla karşı karşıya kaldıkları da hatırlatıldı. Konsolosluk yetkilileri Bulgaristan'a girerken 10.000 euro üzerindeki paraların deklare edilmesi gerekiyor. Eğer beyan edilmemişse bu paraya el konulur Açıklamasını yaptı. Kontroller gerçekten çok sıkı. Gümrüklerden geçerken beyan edilmeyen paralar konusunda çok şikayet aldıklarını söyleyen yetkililer, sadece beyan etmeleri yeterli değil, parayı nereden aldığına dair bir belge veya banka dekontu olması gerekiyor. Eğer belgelenemezse yine el konuluyor. Parayı dükkanın kasasından aldım diyenler var ama bu belge yerine geçmiyor. Çünkü kara parayla mücadele ve yasa dışı para transferi gibi uygulamalarla mücadele amaçlı bir program bu aslında. Bu konuda çok ciddi arama ve kontrol yapıyorlar açıklaması yapıldı. Bu arada sadece para değil, ziynet eşyalarına da el konulduğunu aktaran yetkililer, ziynet eşyalarında 37 gramdan fazla olanlar da beyan edilmeli ve bu ziynet eşyalarının faturalarının da ibraz edilmesi gerekiyor. Alım faturası ibraz edemezlerse el konuluyor. Tavsiyemiz ziynet eşyalarıyla seyahat edilmemesi yönünde. 300 gram üzeri gümüşle değerli taş ve madenlerin beyanı da şart denildi. Sıla yoluna çıkan Türk vatandaşlarını aşırı hız konusunda da uyaran konsolosluk yetkilileri, özellikle Sofya çevresinde trafik kontrollerine ve trafik işaretlerine çok dikkat edilmeli. 80 kilometre hız sınırı olan yolların bazen 60 ve 50 kilometreye düşmesi mümkün. Bu durumda hemen trafik kontrolleri söz konusu olabiliyor. Kurallara uymayanlara ceza yağıyor. Evet, yola çıkacaklara uyarı haberi olsun bu da. Merak ettikleriniz varsa da videonun altındaki yorum bölümüne yazarak bizleri ve diğer izleyicilerimizi de bilgilendirebilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.